Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün uzun bir maratona başlayacağız birlikte. Uzun zamandır çekmeyi düşündüğüm ama bir türlü başlayamadığım programlama dersine giriş yapacağız. C Sharp üzerinden programlama mantığını öğrenmeye çalışacağız hep birlikte. C Sharp nedir diye kısaca bir bilgi verecek olursak, C Sharp birçok projeyi yapabileceğimiz Windows pencereleri, C M D ekranları veya web sitelerde veri tabanlı çalışma sağlayabileceğimiz programlama dili. Sıfır seviyeden başlayıp ileri seviyelere doğru ilerleyeceğiz hep birlikte. Evet, C Sharp'ı çalıştırabilmemiz için internet tarayıcımıza Visual Studio yazıp arattırıyoruz. İlk gelen linke tıklıyoruz. Buradaki seçeneklerden en soldaki Visual Studio indirin tıklayıp burada bizim için Community iki bin on dokuzu indireceğiz. Bu ücretsiz olan sürümü. Buna tıklayıp indirmeyi başlatıyoruz. Programımızı yükleyip indirdiğimizi farz ediyoruz. Buradan başlata gelerek Visual Studio'ya tıklayıp programımızı açıyoruz. Buradan yeni bir proje oluştura basıyoruz. Buradan seçmemiz gereken şey konsol uygulaması nokta net framework. Burada net nokta core da var. Bunu seçmeyeceğiz. Bunda bazı kod parçacıkları hazır geliyor. Biz bunu istemiyoruz. O yüzden aşağıdan konsol uygulaması nokta net framework'ü seçip sonrakine tıklıyoruz. Burada projemizin adını değiştirebiliriz. Ders bir yapıyorum. Buradan da dosyamızı kaydedeceğimiz konumu seçiyoruz. Ben masaüstünü seçip OK diyorum. Oluştura tıklıyorum. Evet, programımız açıldı. Kullanıma hazır. Belki bir ilham kaynağı olur diye kendi hayatımdan bir kesit paylaşacağım. Ben liseyi Türkiye'de Meslek Lisesi Bilgisayar Donanım Bölümü okudum. Biz programlama dersi de gördük ama dediğim gibi bölümümüz donanım, donanım olduğu için üzerine düşmedik. O zamanki hocalarımız affetsin bizi. İlgilenmedik daha doğrusu dersle. O yüzden Açıkçası o zaman öğrenememiştim. Pascal görmüştük. Daha sonra farklı bir ülkede üniversite okuma fırsatım oldu. Üniversiteye başladığımızda birinci sınıfta tekrar Pascal dersiyle karşılaştım. Kendime şunu dedim, benim bu programlamayı öğrenmem lazım. Eğer kendimizi öğrenmeye şartlarsak ve o yönde çalışırsak öğrenemeyip başaramayacağımız şey yoktur. Ben programlamanın mantığını veya programlama yazmayı Tanzanyalı bir hocadan öğrendim. Ona da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Ama dediğim gibi ben öğrenmek istediğim için öğrendim. Yoksa ben öğrenmek istemeseydim dünyanın en iyi hocası da gelseydi öğrenemezdim. Lisede kendi dilimde öğrenememişken farklı bir ülkede, farklı bir coğrafyadan bir hocadan öğrendim. İkimizin de ana dilleri farklıydı ama konuştuğumuz ortak bir dil vardı. Programlama dilini kavradıktan sonra Pascal ile daha sonra C plus plus, H T M L, JavaScript, Visual Basic gibi farklı programlar gördük. Zorlanmadım çünkü programlama mantığını anlarsanız hangi programlama dili olursa olsun çok zorlanmazsınız. Tabi bazı komplike diller var, onlara daha çok kafa yormanız gerekiyor. Biz bu derslerimizde programlama dilinin mantığını çözmeye çalışacağız hep birlikte. Bunu anlatmamın sebebi videonun süresini uzatmak falan değil. Tam aksine şunu anlatmak istedim. Eğer istersek ve çalışırsak doğru yöntemlerle yapamayacağımız hiçbir şey yok. Dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, C Sharp'ta programımızı yazdıktan sonra kontrol etmek için başlata veya F beş tuşuna bastığımızda konsol ekranının gelmesi gerekiyor. Bakın bastık. Siyah ekran konsol ekranı geldi ve hemen kayboldu. Biz bunu ekrana sabitlemek istiyoruz. Bunun için kod yazacağımız alana gelip buraya console dot readkey yazıp parantezimizi açıp en sonuna noktalı virgülü koyuyoruz. Şimdi başlata bastığımızda gördüğünüz gibi konsol ekranımız geldi ve ekranda sabit duruyor. Biz klavyeden bir tuşa bastığımızda kaybolacak. Bir tuşa bastık, kayboldu. İsterseniz ilk programımızı yazalım. Biz bir şey yazdırmak istiyorsak write ve writeline komutlarını kullanacağız. İkisinin arasındaki farkı yazarak göreceğiz. İlk önce write komutunu kullanarak birlikte ilk programımızı yazalım. Ekrana Hello my world yazısını yazdırmak istiyoruz. Bunun için ne yapabiliriz?
Komutumuz şu: console nokta write, parantezimizi açıyoruz. Buraya çift tırnak işaretini koyuyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, çift tırnak içine yazacağımız her şey aynı şekilde bizim konsol ekranımızda gözükecek demektir. Yani ben buraya bir harf de yazsam, rakam da yazsam veya bir şekil de koysam çift tırnağın içinde olan her şey bizim konsol ekranında gözükecek olduğu gibi. Buraya yazmak istediğimiz cümleyi yazıyoruz. Hello my world dedik. Bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta ise istisnai durumlar dışında hemen hemen her satırın sonuna noktalı virgül koymamız gerekiyor. Noktalı virgülümüzü koyduk. Şimdi bir başlata basıp bakalım programımız çalışıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi ilk programımızı yazmış olduk. Ekranda Hello My World yazısı geldi. Bunu biz write komutuyla yaptık. Bakın buradaki mouse imleci hemen yazının sonunda duruyor. WriteLine'da ise bu imleç aşağı inecek. Yani ben bunun devamında bir şey yazdırmak istiyorsam alt satıra WriteLine'ı kullanmam gerekiyor. Write ve WriteLine arasındaki farkı iyice anlamamız için şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buraya tekrar console nokta write parantezimizi açıyoruz. Çift tırnağımızı koyuyoruz. My name is Abdullah dedik. Sonuna noktalı virgülü unutmuyoruz, koyduk. Başlata basıyoruz. Gördüğünüz gibi iki cümleyi de aynı satıra yazdı. Sebebi bizim burada write komutu kullanmamız oldu. Biz bu my name is Abdullah'ı aynı satıra değil de bir alt satıra yazdırmak istiyorsak ekranımızı kapatıyoruz. Buradaki write olan komutlarımızı write line'a çevirdiğimizde gördüğünüz gibi my name is Abdullah bir alt satıra yazdı. Çünkü biz burada write line komutunu kullandık. Ve mouse imleci de alt satırda bekliyor. Evet, write ile write line arasındaki fark bu.
Bir alt satıra yazdırmak için başka bir komutumuz var. Onu da görelim. Ben MyWorld'u bir aşağı satıra yazdırmak istiyorum. O yüzden hello'dan sonra ters slash n yazarak bu işlemi gerçekleştirmiş olacağız. Başlata basıyoruz. Gördüğünüz gibi ters slash n komutuyla MyWorld'u bir aşağı satıra almış olduk. Evet arkadaşlar, C Sharp'ta açıklama satırı dediğimiz bir komut var. Mesela ben başka bir program daha yazmak istiyorum ama bu önceden yazmış olduğumuz programı silmek istemiyorum. Burada kalsın istiyorum. Bunun için buraya gelip slash yıldız yaptığım zaman gördüğünüz gibi yeşil oldu. Bu artık benim açıklama satırım. Bunu kapatmak için de sonuna gelip nerede kapatmak istiyorsam yıldız slash'a basıp açıklama satırımın buradan başlayıp burada bittiğini belirtmiş oldum. Artık bu kodların herhangi bir işlevi yok. Başlata bastığımızda gördüğünüz gibi siyah ekran gelip kayboldu. Evet arkadaşlar, bu bizim toplu açıklama satırımızdı. Bir diğer açıklama satırı olan tekli açıklama satırımızı da görelim. Bunu siliyoruz. Açıklama yapacağımız satırın başına çift slash yazarak istediğimiz açıklamayı yanına yazabiliriz. Bunu daha çok programcılar yazmış oldukları uzun programlarda aralara yazarlar. O alandaki kodların nereye ait olduğunu belirtmek için, daha sonra dönüp baktıklarında kolaylık olsun diye. Gördüğünüz gibi bu açıklama satırı kodlara herhangi bir etkisi yok. Kodlarımız olduğu gibi çalışacak. Diğeri gibi toplu açıklama satırı gibi değil, o kodları etkisiz hale getiriyordu. Buradan başlatıp basarak görebiliriz. Bakın kodlarımız çalışıyor açıklama satırı olduğu halde. Dediğim gibi bu tek satırlık bir açıklama satırı. Kodlara herhangi bir etkisi yok. Şimdi ekran çıktısı beş olan bir program yazdırmak istiyorum. Ne yapabiliriz? İlk önce konsol ekranımızı sabitlemek için console dot readkey Parantezimizi açtık. Sonuna geldik. Noktalı virgülü unutmuyoruz. Kodumuzu yazdıktan sonra programımızı yazabiliriz. Yazdırma komutumuzu biliyoruz artık. Console nokta writeLine parantezimizi açtık. Ekran çıktısı beş olması için ben buraya gelip tırnak içine iki artı üç yazsam, tırnak içine iki artı üç yazsam, satır sonuna gidip de noktalı virgülümü de koyduktan sonra çalıştırsak acaba ne yazacak ekranımıza? Bir bakalım. Evet, gördüğünüz üzere iki artı üç yazdı. Yani çift tırnak arasında yazılanları aynı şekilde yazmış oldu. Biz bunu istemiyorduk. Bizim istediğimiz bu ekrana sadece beş yazsın istiyoruz. Bunun için burada çift tırnaklarımızı kaldırıyoruz. Tekrar başlata bastığımızda gördüğünüz gibi iki sayıyı toplayıp sonucunu buraya yazdı. Peki arkadaşlar, buraya sadece beş değil de iki artı üç eşittir beş yazdırmak isteseydik nasıl yapardık bunu? Çıkalım bu ekrandan. Evet, eğer ekran çıktısı iki artı üç eşittir beş olan bir program yazdırmak istiyorsak bunun birkaç yolu var. Şu şekilde yazabiliriz. Tırnak içine alıp iki artı üç eşittir beş dediğimizde tırnağımızı kapatıp başlata basarsak gördüğünüz gibi istediğimiz sonucu elde etmiş olduk. Ama ben tırnak içinde değil de aritmetik işlem yaparak yapmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Ekranımızı kapatıyoruz. Sabit olan değerleri çift tırnak içinde bırakıyoruz. Ve biz bunu aynı satırda yazmasını istediğimiz için buradaki write line'ı write'a çevirip bir alt satıra geliyoruz. Console dot write parantezimizi açıyoruz. Buraya iki artı üç yazdıktan sonra noktalı virgülü koyup başlata basıyoruz.
Evet, gördüğümüz gibi sonucu elde etmiş olduk bu şekilde de. Başka bir yolumuz daha var. Onu da görelim. Ekranımızı kapattık. Şu komutumuzu kopyalayalım. Her seferinde yazmak zorunda kalmayalım. Burayı da açıklama satırı yapalım. Evet, kodumuzu yazdık. Konsol ekranını sabitleyen kodumuzu. Yazdırma komutumuz olan console dot write komutunu yazıp parantezimizi açıyoruz. Mesaj kısımlarını çift tırnak içine yazıyoruz veya sabit olan değerlerimizi çift tırnak içine yazıyoruz. Çift tırnağımızı koyduk. iki artı üç eşittir. Bunlar bizim sabit değerlerimiz. Ama aritmetik işlemi ise çift tırnağın dışına yapıyoruz. Ben burada iki artı üçü toplayıp sonucunun beş vermesini istiyorum. iki artı üç yazsak sonuna noktalı virgülü koyalım. Acaba çalışır mı? Gördüğünüz gibi başlata basmaya gerek kalmadan ikinin altında kırmızı bir çizgi var. Bunun manası burada bir hata var. Başlata bastığımızda da çalışmayacak program. Bizim buraya artı koymamız gerekiyor. Sebebi ise bu artı işareti buradaki çift tırnak içindeki mesajımız ile aritmetik işlemi yan yana yazmamızı sağlayacak. Programımızı çalıştırıp bir görelim sonucu kaç verecek. Başlata bastık. iki artı üç yirmi üç dedi. Neden böyle bir şey oldu? Şundan dolayı oldu. Program soldan sağa doğru okuyor. Programımız geldi. Buradan okumaya başladı. Çift tırnak içindeki mesajımızı olduğu gibi buraya yazdı. iki artı üç eşittir. Daha sonra bu artı işareti ne dedik? Çift tırnak içindeki mesajımız ile aritmetik işlemi yan yana yazmamızı sağlayacak. ikiyi yazdı. Burada ilk artı işaretimiz ne yapıyorsa ikinci artı işaretimiz de onu algılayıp aynı işlevi yapıyor. O yüzden böyle bir sonuç verdi. Peki bunu nasıl düzeltebiliriz? Nasıl istediğimiz gibi bir şey yapabiliriz?
Buradan çıkalım. Aritmatik işlemimizin başladığı yere ve bittiği yere parantez açıp parantezi kapatıyoruz. Matematikten de bildiğimiz üzere parantez içini ne yapacak? Toplayacak. Bize burada bir değer verecek. iki artı üç beş. Daha sonra da bu artımızın işlevi ise tırnak içerisindeki mesaj ile aritmatik işlemimizi yan yana birleştirmek olacaktı. Bir bakalım düzgün çalışıyor mu? Başlata bastık. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi iki artı üç eşittir beş olan programımızda yazmış olduk. Şu ana kadar herhangi bir değişken kullanmadık. Sadece yazdırma komutumuz olan write veya writeLine'ı kullanarak işlemlerimizi yaptık. Önümüzdeki dersimizde değişkenlere geçeceğiz. Bu dersimiz bugünlük bu kadar. Küçük bir ödevimiz olacak. Ödevimizi ben yazacağım. Daha sonra buradan ödevimizi yapacağız birlikte. Ödeve geçmeden önce isterseniz bugünkü dersimizi hızlıca bir özetini yapalım. Neler gördük? İlk başta konsol ekranımızı sabitleyen komutumuzu gördük. console dot readkey. Daha sonra yazdırma komutumuz olan write ve writeLine arasındaki farkları gördük. Ondan sonra dikkat etmemiz gereken önemli noktalar vardı. Bunlar çift tırnak içinde ne yazarsak yazalım olduğu gibi ekranda gözüküyordu. Ve satırın sonuna noktalı virgülü kesinlikle unutmuyoruz. Kodlarda Türkçe karakter kullanmıyoruz. Türkçe karakteri çift tırnak içinde kullanabiliriz ama kodlarda kullanırsak hata verir, çalışmaz. Genel olarak dersimiz bu şekildeydi. Şimdi ödeve geçelim. Evet arkadaşlar, ödevimiz ilk soru: aşağıdaki işlemi yapan programı yazınız. üç çarpı beş eşittir on beş. Bunu zaten bir benzerini biz ders esnasında yaptık. Bunda zorlanacağınızı zannetmiyorum. İkinci sorumuz ise aşağıdaki şekli ekrana yazan programı yazınız. Bunlar yıldız şekli. Şu ana kadar gördüğümüz komutlarla yazmanızı istiyorum. Herhangi bir döngü kullanmadan. Burada küçük bir tüyo vereyim. Ortadaki yıldızlara bakarak hareket etmeniz gerekecek. Ödevimizi yapıp dersi de tekrar ederseniz ve bol bol bilgisayarla olmasa da kağıt kalemle dahi olsa bir şeyler yazıp karalarsanız program adına sizin için iyi olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuştur. Anlaşılmayan yerler varsa yorumlarda da yazabilirsiniz veya videoyu tekrar izleyip anlamadığımız yerleri anlamaya çalışalım inşallah. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.